Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün birçok kişinin hayallerini süsleyen bir konuyu, Almanya'da yaşamanın gerçeklerini ve avantajlarını konuşacağız. Eğer siz de Almanya'da yeni bir hayat kurmayı düşünüyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın ve Almanya'da yaşamanın o harika beş avantajına birlikte göz atalım. Birincisi ve belki de en önemlisi, güçlü ekonomi ve kariyer fırsatları. Almanya, Avrupa'nın ekonomik motoru olarak biliniyor ve bu boşuna değil. Özellikle mühendislik, bilişim, teknoloji ve sağlık gibi alanlarda kariyer mi hayal ediyorsun? O zaman Almanya sana kapılarını ardına kadar açıyor. Küresel şirketlerden yenilikçi startuplara kadar yeteneklerinize uygun bir iş bulma olasılığınız oldukça yüksek. Burada kariyer basamaklarını tırmanmak sadece bir hayal değil, ulaşılabilir bir hedef. İkinci maddemiz, yüksek yaşam kalitesi. Temiz ve düzenli şehirler, kendinizi güvende hissedeceğiniz sokaklar ve genel olarak rahat bir yaşam temposu. Almanya sakinlerine gerçekten konforlu bir hayat sunuyor. Parkları, yeşil alanları ve sosyal imkanlarıyla şehir hayatının stresinden uzaklaşmak çok kolay. Ayrıca iş ve özel yaşam dengesine verilen önem sayesinde hem çalışıp hem de kendinize ve sevdiklerinize zaman ayırabiliyorsunuz. Bu denge hayat kalitesini doğrudan artırıyor. Sırada üçüncü avantajımız var. Eğitim ve sağlık sistemi. Bu iki konu bir ülkede yaşarken en çok ihtiyaç duyduğumuz şeyler. Almanya'da devlet üniversitelerinin büyük çoğunluğu ücretsiz. Evet, yanlış duymadınız. Sadece cüzi bir dönem harcı ödeyerek dünya standartlarında bir eğitim alabilirsiniz. Sağlık sistemi ise inanılmaz derecede kaliteli ve herkes için erişilebilir. En küçük rahatsızlıktan en ciddi durumlara kadar modern hastaneler ve uzman doktorlar sayesinde güvende olduğunuzu bilirsiniz. Dördüncü sırada toplu taşıma ve kolay ulaşım var. Almanya'da yaşarken bir arabaya sahip olmak zorunda değilsiniz. Hızlı trenler, ise metro, U-Bahn, otobüsler ve tramvaylardan oluşan inanılmaz gelişmiş bir ağ sayesinde ülkenin bir ucundan diğerine, hatta komşu ülkelere bile kolayca seyahat edebilirsiniz. Dakikliğiyle meşhur Alman toplu taşıması hem zamandan hem de paradan tasarruf etmenizi sağlar. Şehir içinde veya şehirler arasında gezmek hiç bu kadar pratik olmamıştı. Ve son olarak beşinci maddemiz, kültür ve çeşitlilik. Almanya sadece disiplin ve sanayiden ibaret bir ülke değil. Dünyanın dört bir yanından gelen insanlarla dolu, kozmopolit bir yapıya sahip. Bu da sokaklarda, festivallerde ve mutfakta inanılmaz bir zenginlik yaratıyor. Tarihi şatoları, müzeleri, sanat galerileri ve nefes kesen doğal güzellikleriyle Almanya, keşfedilmeyi bekleyen bir hazine gibi.
Her köşesinde farklı bir hikaye, farklı bir macera sizi bekliyor. İşte Almanya'da yaşamanın en çekici beş avantajı. Güçlü bir kariyer, huzurlu bir yaşam, kaliteli eğitim ve sağlık hizmetleri, kolay ulaşım ve zengin bir kültürel deneyim. Umarım bu video Almanya hayallerinize bir adım daha yaklaşmanıza yardımcı olmuştur. Siz Almanya'da yaşamak hakkında ne düşünüyorsunuz veya başka hangi avantajları eklemek istersiniz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.